Canlı yayında buluşacağız demiştik ve canlı yayınımız başladı. Sevgiyle kalın diyoruz ama tabii gönül sevgiyle kalsın. Şu anda canlı yayınımız sizlerle sürüyor. Sizler soracak, <clears throat> bizler cevaplayacağız sevgili kardeşlerim. Böylelikle inşallah canlı yayında sizlere elimden geldiği kadarıyla yardımcı olmaya çalışacağım. Demin bir nazar duası okumuştuk arkadaşlar. Nazar duasını sizler de çok iyi bilirsiniz ki çok etkilidir ve duanın gücünü herkes o anda fark edebiliyor zaten. Bu çok müthiş bir şey. Onu alan arkadaşlarımız oldu. Hatta onu birçok kardeşlerimiz ürperdim ve hissettim diyen çok kardeşlerimiz oldu. Bunu da bilmenizi istiyorum. Biz nazar duasını Instagram'da yapıyoruz ama yakında inşallah YouTube'da da sizlerle beraber yapacağız. Ee, şöyle yapalım. Hemen ben birkaç arkadaşımın rüyasını alacağım. Ondan sonra da canlı yayınlarımız sürecek sizlerle. Eyüp Sultan'da Yasin okumak Büşra, Allah izin verirse kişinin muhakkak bir konuda selamete tez vakit çıkmasına ve bir duasıyla alakalı bir münacatta bulunduğu duasıyla alakalı başarıya ulaşmasını gösterse de Eyüp Sultan bir Allah dostu e, sayıldığı için böylelikle de e, maneviyatınızın artacağını göstermiş. Çok güzel bir durumla karşı karşıya gelmeye işarettir kardeşim. Büşra e, tekrardan şöyle diyeyim. Hanım X, ayrı olduğum eşim kız, kız kardeşi kurbanlık koyun getirdi bana diyorsunuz. Allah izin verirse tez vakitte bir duanın kabul oluşu. Evet, bakalım şöyle. Patronuyla alışverişe gitmek ve bana kırmızı elma aldı ve ben bir defa elmayı ısırdım demişsiniz. Merve Kabak. Bunu dün zaten söylemiştik biliyorsunuz. Dün size söylemiştik burayı. Ama dikkat almadınız galiba. Bir konuda başarılı olmaya kırmızı elma her zaman başarıyı gösterir. Ve sıkıntılardan kurtulmaya, azledilmeyi işaret eder kardeşim. Deniz Uysal, kardeşim iki buçuk, iki küçük top ve ayak, ayıkçık, ayıcık çanta attı, geri attım. İsabet etmedi. Sevdiğim çocuk geldi benim yerime atacaktı, gülerek kendi kardeşiyle şakalaştı demişsiniz. Kardeşiniz iki küçük top ve ayık, ayıcıkla çanta atması müjde verici bir haberi yakın bir zamanda almayı işaretler. Sonra sevinçli bir durum yaşamaya geri atmanız isabet etmesi, sevdiğiniz çocuk gelmesi, sizin yerinize atacak olması ne olursa olsun bir fırsatı değerlendirmek çok güzel bir durumla karşı karşıya gelmeyi işaret eder kardeşlerim. Sonrasında diyorsunuz ki gülerek ben de kardeşiyle şakalaştım. Kısmetinizin açılabilmesini işaret etse de Deniz Uysal her halükarda bir sıkıntıyı atlatmayı da gösteriyor. Ayşegül Bacıoğlu, rüyada başka birilerinin nikahını gidiyorum. Onlara ait kırmızı güller görüyorum demişsiniz. Başka bir nikahına gitmek, Allah izin verirse sizin yapmış olduğunuz bir e, canı gönülden bir istek, bir dilek. Ve böylelikle de onlara ait kırmızı güller görüyor olmanız aslında sizin başarılı olmanız, bir kişinin karşınıza çıkması size çok faydalarının dokunmasını gösterir. Kısmetinizle alakalı tabii gelişmeler olacak ama Ayşe Bacıoğlu, Ayşegül Bacıoğlu böylelikle siz bir sıkıntıdan azledilmiş olacak ve bir sıkıntıyı atlatıp selamete tez vakit çıkmaya kırmızı gül gönlünün düşeceği biri var size. Böyle bir kısmetinizin açılmasını gösterir. Hayriye Ağa, Kızım ve oğlumu gördüm. Oğlum çok mutlu, yüzü gülüyordu ve benimle yanaklarımdan, an, alnımdan öpe öpe bir hal oldu. Hepimiz bekarız demişsiniz. Evet, hepimiz bekarız. Kızınız ve oğlunuzu görmeniz, oğlunuz çok mutlu, yüzü, yüzü gülüyor olması aslında müjde verici bir haberin ardına parasal konuda güçlenmeye, çok hızlı bir şekilde yükselişe geçmeye, öpe öpe bir hal olması, tez vakitte alacağınız müjde verici haberler üst üste almaya işarettir sevgili Hayriye A. Deniz Uysal, bir küçüklük annem iki tane güneş gözlüğü almak istedi demişsiniz. Bir gözlükçüde anneniz iki tane güneş gözlüğü alması annenize iki vakit içerisinde gelecek olan göz aydınlığı ilgili güzel bir haberi gösterir. Emin misin anne demen, yüz elli altı T L ödeme yapman aslına bakarsan on ikinci ayın içerisinde güzel müjde verici bir durum yaşamasını gösterir burada. Gözlükçüyü denemek istediğini söylemesi her halükarda annenizin kafasına takılmış olduğu bir takım durumlar varsa, sizin daha doğrusu kafanıza takılmış olduğu bir durumlar varsa göz aydınlığı haber alarak annenizle beraber mutlu olacağınız bir olayla karşı karşıya an be an gelmenize işarettir. Merve Kabak, tanıdık kadın görüntülü aradı ve o kadın tebessüm ederek benim. Arama sona ermiş. Er, sevgili Ertem aramış bizi. Ertem Şener'i biliyorsunuz arkadaşlar. Ee, biz hemen aramış kendisi. Teşekkür ediyoruz. Şu anda Beyaz T V'de biliyorsunuz. Şimdi birazdan Ertem Şener'i ben yine arayacağım. Tabii bu da size canlı yayında bir şey oldu ama e, siz de inşallah bizi affedersiniz. Şimdi ben çok mutluyum demişsiniz Merve Kabak. Mutlu olacağınız bir haber tez vakitte e, güzel bir durum yaşayarak karşılayacaksınız. Nurgül, hocam sürekli rüyada kapıyı kapatmaya çalışıyorum ama kapanmıyor. Bir türlü kilitliyor ama kapı kilidi tutmuyor. Tekrar açıyor, açılıyor demişsiniz. Sürekli rüyada kapı kapatmaya çalışıyor olmaz ama kapanmıyor olması bir türlü ne olursa olsun şansınızın artması, kısmetinizin çoğalması, elinize çok büyük fırsatların geçmesini gösterir. Ama kapı kilitli tutmuyor olması, tekrar açılıyor olması kısmetiniz tez vakitte açılıp sizin işlerinizin, güçlerinizin yoluna girmesini an be an gösterir. Nafile Gürmüz, rüyada yeşil şal kesme ve tam boynunuza gel, gel, gelirdi, gel, gelirdim ve aynada kendime bakarım. Boynuma gerdim ve aynaya baktım demişsiniz. Göz aydın alacağınız bir haber var. Yeşil şal olması bir kışın size gelecek olan mutlu olacak bir haberi göstermiş. Çok sevmeniz ve sonra pazarda vefat eden babaannenizi görmeniz hayırlı büyük bir kapının size açılmasını işaret ediyor. Sonra siz tanıyamamız, onu tanıyam, o, gördüm, o beni tanımadı demişsiniz, tanıyamadı. Ne olursa olsun tez vakitte bir fırsatın yine elinize geçmesi müjde verici bir haberle Allah izin verirse yükselişe geçmeyi göstermiş. Semiha Timur, kolumda iki altın bilezik ve iki altın bilezik vardı. Biri kız kardeşim aitmiş kardeşime ayrı, e, ayarını e, bak onu dedim demişsiniz burada kardeşim. Bu da ne olursa olsun şöyle yapalım bir dakika.
Verdiler. Yani Bruno Fernandes çok büyük bir ayıp bunun farkında ama
Şöyle yapalım.
Çocuklar niye yaptı?
İki altın bilezik olması iki gün iki hafta içerisinde bir kişinin senin hakkında konuşacağını göstermiş.
Ya
İki altın bilezik var olması, biri kız kardeşine ait olması, kardeşine ayar, ayarına bak ona demesi.
Şurayı oku tamam diyeceğim. Olarak isteğinizin arttığı bir döneme gelmiş olabilir.
İki altın bilezik, iki altın bilezik var olması, biri kız kardeşine ait, biri kız kardeşinin ayarında bakması. Burada Semih'ciğim ne olursa olsun bir konuda selamete çıkmaya, eline geçen bir fırsat değerlendirir ama iki insanın senin hakkında iki vade içinde dedikodu yapacağını Semiha gösterir. Sen sabır olursan bazı olaylarda başaracaksın. Era bin dokuz yüz seksen sekiz. Sarışınım, araba sürdüm. Arkadaşlarla dönüşüm dondurmacıda önündeyiz. Irkçı adam da var. Sonra bir evdeyim. Bir erkek benimle ilgileniyor. Ayakları protez imiş demişsiniz. Bu da Allah izin verirse tökezleyen bir işiniz varsa, askıda olan bir işiniz varsa bu işinizle alakalı yükselişe geçmeye, ne olursa olsun karar verirken bazı konularda selamete çıkacağınızı ama sabırlı olursanız elinize bir başarıyla ilgili güzel bir haber geçeceğini göstermiş. Sevgili Merve Kavak, yüksek binanın çatısında duruyorum ve binanın altında deniz var. Burada Allah izin verirse yüksek bir çatıya çıkma, denizin altında büyük bir de, bina, büyük bir e, binanın altında deniz olması, tabii kurmuş olduğunuz hayallere muhakkak yavaş yavaş basamak basamak sabırlı olursanız kavuşacaksınız. Denize gibi büyüklüğünde renkli balıklar çıkması, rızkınızın artması, kısmetinizin çoğalması, o balığın üstünde duruyor olmanız, muhakkak başarıdan başarıya koşmanız sizi kıskansalar da hiç kimsenin size zarar vermeyeceği manasına da gelir. Böylelikle Allah izin verirse aydınlığa çıkacağınız durumlar yine var kardeşim. Şimdi buraya gelelim. Rümeysa Kara, rüyada peri kızı görmek, Allah izin verirse tez vakit alacağım bir haber. Kar fırtınası lale, Allah izin verirse yapmış olduğunuz bir olayda başarıya ulaşmaya, beyaz elbise giymek, kişinin Nursel Kaya bir muradının tez vakitte olabileceğini ve onunla ilgili güzel bir haber alacağını. Hamza Dünyalı, dün e, kundaklanmış bir bebek gördüm. Onu kokluyorum. İçimde de beke, e, bebekler güzel kokar derler diye düşünüyorum. Ayrı bir rüya. Elbiseyle denize girip. Şimdi bak rüyada kundaklanmış bir bebek görmeniz, fikriniz, gördüğünüz onu kucaklı, kokluyor olmanız, içinizde bebekler güzel kokuyor demeniz, aslına bakarsanız müjde verici bir haber. Dumza, Hamza Dünyali, Allah izin verirse bir konuda başarılı olmaya, selamete çıkmaya, müjde verici bir haberin kapınızı çalmasını gösterir. Ayrı bir rüyada elbiseyle denize girmek, mutlu olacağınız bir haber ve en, eninde sonunda yükselişe geçeceğiniz bir durum olacağını gösterir ve siz çok güzel bir yere geleceksiniz. Sevgi Küçüksu, elimde tasmalı beyaz tavşanlı geziyor. Cam e, fanustaki siyahlı alacalı yılanlar oraya girdi diyorsunuz. Bu da Allah izin verirse sevgili Küçüksu, tez vakitte elinize büyük bir fırsatlar geçecek. Tavşan olması, tavşana geziyor olmanız, geziyor olmanız ne olursa olsun elinize geçecek olan fırsatların çok güzel olduğunu, bunu iyi değerlendirmez bu aylarda gerektiğini gösterir. Siyah alaca yılanı orada olması elinize bir fırsat geçecek. Allahu Ekber, vallahul hamd zikrini çekiyor olmanız, okuyor olmanız, Allah-u Teala'ya sığındığınız müddetçe yapmış olduğunuz bir muradın e, karşılığını alacağınızı, bir dileğin karşılığını alacağınıza, çok güzel yerlere geleceğinize, derviş şapkalı biriyle birlikte okuma, okumak e, demişsiniz. Bu da Allah izin verirse sevgili Küçüksu maneviyatınızın artması, yapmış olduğunuz duaların yakın bir zamanda kabul olmasını gösterir.
Dün, e, göz, dün gözünüzden kaçtı okuyamadınız. Yılan sarılı timsahta dikenli incirler kestim demişsiniz. Evet, kırmızı mavi. Çok özür diliyorum kardeşim. Burada bu yılanla sarılı timsah dilek, dikenli incirler kesmeni çenesi kuvvetli bir insanın sizin rızkınızda, sizin göz, işinizde, gücünüzde işi olabilir. Yani gözü değebilir, nazar olabilir. Fakat burada kurtuluşa ermeye, selamete tez vakitte çıkmayı gösterir. Adana'da yetişen Arabistan inciri diye biliyor olmanız. Tabii şu dikenli incir. Allah izin verirse üstünüzdeki nazarın, olumsuzluğun kalkması, siz ne yaparsanız yani kırmızı mavi bir olayda başarılı olmaya, tez vakitte yükselişe geçmeye işaret edileceğiz. Diyor ki Edili. Rüyada eski sevgilim bana her ne kadar senin numaran var vesaire biz silsem sana uzak olsam da senden vazgeçmem demesi Allah izin verirse sizin için çok önemli bazı gelişmelere adım atmanız eski sevgilinizin hala sizi düşündüğü manasına gelir. Böylelikle bir takım sıkıntıları atlatıp yine Ediliz e, yapacağınız işte güçte başarıyı bulmaya ve çok hızlı bir şekilde yükselişe geçeceğiniz döneme girmeye. Hanife Gürbüz rüyada adamın pencerede eski odamın penceresinde eski sevgilimi gördüm. O sizi hala sizi bekliyor ve sizden bir, ondan bir haber gelecek. Siyah bir arabanın içine size hem bakmak hem de bakmamak kararsız olması. Ne olursa olsun bakın sizi düşündüğünü gösterir ama siz önünüze bakmanız sizi başarıya ulaştıracaktır. Ve onun babası arabada çıkması o kişinin kafası karma karışık olsa da bazı konularda hala sizi düşündüğünü gösterir Hanife Gürbüz. Deniz Uysal sevdiğim çocukla aynı sınıfta ders arası verdik. Bazı konularda sabırlı olun. Hocanın peşinde gitmesi, güzel söz söylemesi, söyle, söylemeniz, ne olursa olsun sabrın sonunda selamete çıkmaya, bir konuda başarılı olmaya, bir elinize geçecek olan kısa bir fırsata, güzel bir fırsata işarettir. Geldiğinizde bir hocanın dedikodusunu yapması çok ayıp demeniz. Sizin hakkınızda konuşan birileri var ama herkes sizin haklı olduğunuzu bildiği bir konuyla karşı karşıyasınız. Kübra Fener, annem teyzem kocası büyük dut ağacında dut kopardık, beyaz olgunlaşmaya, e, olgunlaşmaya yakın dut yedim, başhekim var demişsiniz. Kız bebeğine baktım. Kustu sonra mane, e, mane, e, mam, mama, ver, mama verdim içti demişsiniz. Anneniz teyzenin kocası büyük dut ağacının altında durması, dut koparması, beyaz dut olması Allah izin verirse sizin bir muradınız olması ailece çok sevineceğiniz bir durum yaşamanızı gösterir. Dut ağacı kişiye şifa gelmesi, kişinin sıkıntılardan arınması. Başhekimin kızı bebeğine bakmanız, kusması, sonra ma, mama vermeniz ne olursa olsun Allah'ın izniyle yükselişe geçip bir fırsatı değerlendirmeniz gerekiyor. Ali Koçer. Hocam köpek beni kovalıyor, yılanlar beraber inek bana doğru koşarak geldi demişsiniz. Annenizin duasını bol bol alınız. Büyüklerinizin duasını bol bol alın. Köpeğin size kovalıyor olması bir dosttan alacağınız çok güzel, müthiş bir haberi gösterir. Yılanlarla beraber olması, rızkınızın artması, çoğalması ve inek size doğru geliyor koşarak gelmesi helal rızıklı bir insandan alacağınız destek ve güce işarettir. Yani bir konuda siz ne yaparsanız yapın elinize bir fırsat geçeceğini sevgili kardeşim yine Ali Koçer gösteriyor. Davut Aktaş teyzem rüyasında annemi görmüş. Annem cennette iyiyim, beni merak etmeyin demiş. Allah izin verirse teyzeniz hayırlı büyük bir kapının açılmasını teyzenizden Allah razı olsun ama böyle güzel bir mesaj size vermesiyle ona yapmış olduğunuz hayırların kabul olduğunu gösterir.
Oğlum aç demiş üç kere ona böyle demesi aslında sizi merak ettiğini göstermiş. Teyzenize evlatlarıyla ilgili onlara hakkını helal ettiğini, sizin mezarına beklediğini, kabrine beklediğini gösterir. Ona bakın demiş. Bekarımı işaretim. Hayırlı büyük bir kapının açılması Davut Aktaş an ve an olacaktır inşallah. Tuğba Şan üç, gün, üç gündür bir sürekli görüyorum. Eski sevgilimle buluşacağız diye evde hazırlanırken hep demişsiniz. Hep e, son gördüğümde ben hazırlanırken WhatsApp'ta bana mesaj attı. Kaç gibi bulaşacağız diye söylemişsiniz. Üç gündür sürekli gördüğünüz eski sevgilinizi görmeniz o kişinin sizi tekrar kapınızı çalmasına, bazı konularda fitne fesat yaptığına, hani biraz dedikodu yaptığına, gelmem, etmem, gelmem veyahut da buluşmam gibi şeyler veya onun peşine düşmem gibi söylese de Tuğba'cığım en de sonunda WhatsApp kelimesi geçtiği için muhakkak kafası karma karışık. Dolambaçlı bir şey var içinde ama yine de gelip kapını çalacağını gösterir. Dicle Topuz, e, ablam benim için istihare yaptı. Deniz kenarında kapalı e, gelin e, damat görmüş. Bu da Allah izin verirse maddi ve manevi güce erişmeye tez vakitte yükselişe geçmeye işarettir. Elinize bir fırsat geçecek yakın bir zamanda. Misafirler siyah giymiş olması ve beyaz, yeşil, kırmızılı defter görmeniz en de sonda Dicle Topuz bir olayı başarmanıza beyaz, yeşil, kırmızı olması muhakkak üç gün üç hafta içinde, üç ay içinde müjde verici haberler üst üste almaya işarettir sevgili Dicle. Ve defter görmüş olması tabii ki ayrı bir durum. Bu da Allah izin verirse rızkınızın artması, selamete tez vakit ulaşmanız manasına da gelir sevgili Dicle kardeşim. Evet, aynı zamanda tabii ablanız sizin için istihare yapmış ya, bu istihare karışık olsa da eninde sonunda selamete çıkmak an ve an bir durum olacak sevgili Dicle kardeşim. Evet sevgili arkadaşlar, e, burada şöyle bir şey diyeyim, bugünlük de bu kadar diyorum. Yarın inşallah yine sizlerle beraber olacağım e, ve sizlerle beraber buluşacağız. Canlı yayınlarımız olacak ama sizlerden ricam, yarınki canlı yayınımız biraz daha uzun olacak. Biraz geciktik onun için. Şimdi hemen e, şey yapmam lazım, kapatmam lazım. Çünkü e, Ertem Şener'le görüşeceğim. Şu anda Beyaz Futbol'da kendisi beni arıyor üst üste. O yüzden de sizlere burada kısa kesiyorum. Yarın sizlerle beraber buluşmak üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kainatın sahibi olan Cenab-ı Hakk'a emanet olun kardeşlerim. Yarın nazar duasını da sizlerle beraber okuyacağız inşallah.